Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ziyarete geldiğim arkadaşımızın balkon çiçeklerini ve ortancasını gösteriyor olacağım sizlere. Biraz akşam saatleri hava karardı, kararacak. Şöyle size önce bir göstereyim havayı. Biraz balkon ışığını gibi bir şey. Bayağı bir zamandır canlı yayın yapmıyorum. Çünkü biraz sesim çok iyi değil. Bu nedenle yapmıyorum. Bugün kısacık size şöyle bayramın son gününden iyi bayramlar deyip ve güzel ortanca çiçeğini göstermek istedim. Canlı canlı göstereyim. Ben bile yapay zannettim ilk etapta ama yaprağından çok çiçeği var. Harika. Önce hepsi pes pembe, kırmızı kırmızıymış. Şimdi biraz renk değişmiş. Yeşil yeşil böyle bir ton almış. En koyu rengi şu an bu. Bakın çok güzeller. Canlı arkadaşlar. Hiç yapay değil. Harikalar. Kimler var? Hoş geldiniz. Beğeni de bırakırsanız destek olursunuz tabii ki videoma. Teşekkür ederim sizlere. Burada birçok çiçek var. Tek tek şöyle kısacık hepsini sizlere göstereceğim. Ama ilk bu ortancadan başlamak istedim. Bakın şöyle gayet güzel ve şık bir saksı. Şöyle dalları. Eda ablamız gelmiş. Maşallah çok güzel diyor. Teşekkür ediyorum. Bakın. Çok güzel. Renk harika. Sadece biraz renk değişmiş şu an. Çok güzeller. Naneyi görmek ister misiniz? Bakın. Biraz akşamdan dolayı renk biraz bulanık. Kocaman bir nane olmuş orada. Nane de yetişiyor böyle. Aslında budanması lazım biraz. Selam, hayırlı akşamlar diyorlar. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Böyle balkon çiçekleri. Bizde ada çayı diye bilinir. Yani bir ismi de pohur. Bu da ondan yine yapılır. Biraz kurumuş. Kurusu bile aslında toplanıp çay yapılır, saklanılır. O da yine çok güzel. Balkonda Antalya'nın simgesi diyebilirim. Begonvil çiçeği renk renk her yerde genelde olur. Bu da begonvil açmış çiçekler artık solmuş. Bakın beyaz beyaz bunlar solgun olmuş olanları. Ama halen bir yandan açıyor. Bu da çok güzel, harika. Keşke biraz daha erken gelmiş olsaydım. Aydınlıkken sizlere çekebilseydim.
İyi akşamlar diyor. Ben ortancamı aldığımda diyor tek çiçek açmıştı, bir daha açmıyor. Ne yapabilirim? Yaprakları canlı diyor. Ortanca çiçeği sizi görmek çok güzel. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun inşallah diyor Eda ablamız. Teşekkür ediyorum. Biraz sesim problemli. Aslında hiçbir ateş yok, ağrı yok ama sesimde problem oluyor. Benim soğuk su içtim mi faranjit mi oluyorum artık neyse bilmiyorum. O nedenle birazcık canlı yayınlara ara vermiştim. Ama şu an birazcık ses kendine gelince hemen başladım ben. Hatta videolarımda bile sık artık video paylaşmıyordum. İnşallah yeniden devam edeceğiz. Bakın çok güzeller. Evet. Çok güzeller. Bakın. Bunlar çok güzel kalonşolardı. Bende de var bundan. Pembe kalonşo. Ama budamışlar. Biraz hastalık olmuş. Yerinde çok fazla şu an yok. Bunlar hep kalonşolardı. Bakın bakın. Maydanozu bu da bakın. Çok güzel. Maydanoz. Şöyle size içeride yuka çiçeği yani yuca çiçeği de var. Onu da bir göstereyim. Kocaman olmuş. Ben daha önce geldiğimde küçücük bir kaktüstü bu. Şu an büyümüş kaktüste. Buranın ışığını yakamadım. Bakın. Biraz karanlık. Bakın kocaman. Evet, bayağı bir karanlık burası. Farkındayım. Tohum yapmış. Reyhanlar. Kaktüs. Güzel bir kaktüs cinsi. Çiçek açar pembe pembe bu da. Yılbaşı çiçeği de burada. Ortancaya nerede bakıyorsunuz? Bir onu sorayım önce. Ortanca için birileri soru sormuştu. Ortancayı direkt gölgeli bir yere koymayın. Birazcık açığa, biraz havadar yere, biraz güneş alsın. Çok direkt değil ama yakıcı güneş değilse de şöyle sabah güneşi alsın. Burası güneş alan bir yerde. Çok gölgeli yerde güzel olmaz. Toprağa kökleri sıkmaması lazım. Toprağı da kurudukça su vermeniz gerekiyor. Ortanca çiçeği bu şekilde. Rengi içinde birazcık renksiz açanlar var. Genelde bundan şikayetçiler. Çivili bir su yapın. Çivileri koyun, pasta çivileri beklesin. O suyu dökün. Ama bunu çiçekliyken değil, daha çiçek açmadan yapraklar taze sürgün veriyor iken yapın ki çiçeklenme dönemine kadar o çivili suyu emsin ve renk versin veya duvar dibine yakın ekerseniz duvardan alacağı besinlerle yine renkli bir şekilde açacaktır.
Evet. Biraz karanlık diyor. Bayağı bir karanlık, farkındayım. Ama buradan göstermek istedim size. Hayırlı akşamlar diyor Samiha Demiral. Teşekkür ediyorum. Size selam verip bayramınızı kutlamak istedim arkadaşlar. Çok uzun da tutmayacağım zaten. Kısacık bir canlı yayın. Bakın burada telgraf da var. Bir telgraf çiçeği. Sarmaşık gibi olmuş. Bu da çok güzel. Harika. Ama ortancaya bayıldım arkadaşlar. Size bunu göstermek istedim özellikle. Ortanca çok güzel. Ortanca çiçeğine bayıldım. Evet, iyi seyirler sizler arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize görüşmek üzere.